Merhaba. Videoya geçmeden önce eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve özellikle beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İsmimi buraya koyuyor olacağım. Aşağıda bilgi kutucuğunda da bulabilirsiniz. Yıpratıcı bir karantina sürecinden geçtiğimizi biliyorsunuz. Bu pandemi sürecinde kendim için satın aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Birkaç makyaj malzemesi, birkaç giyim, bir şeyler aldım. Onları göstermek istiyorum. Bunlar benim karantina ve sınav haftası hayatta kalma <laughs> ödüllerim. İlk olarak kozmetikten başlamak istiyorum ve çok da heyecanlıyım. Size göstermek için hiçbirini açmadım. Açmadığım için de <laughs> kullanamıyorum. O yüzden bu videoyu da bir an önce çekmek istedim. İlk olarak şu güzel far paletini açmak istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Revolution'ın bu Fortune Favors the Brave isimli far paletini aldım. Şöyle arkada renkleri de var. Ya benim, ben anlamadım. Ben bunun içinde sarı renk far var gibi görmüştüm. Meğer <laughs> yokmuş. Dışı aşırı tatlı değil mi bu arada? Çok güzelsin. Bununla size çok yaratıcı makyajlar çıkaracağımı düşünüyorum arkadaşlar. Ama yine de siz beklentinizi benden yana çok yükseltmeyin. Çünkü makyajla <laughs> aramın çok iyi olmadığını biliyorsunuz. Ama aşırı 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 güzel renkler var. Ben sadece şuradaki şu yeşilimsi rengi, şunu, şu şuradaki şu rengi ben sarı sanmıştım. Yani ne alaka bilmiyorum ama sarı bir farım olacak <laughs> sanmıştım. Olmadı. Her neyse, gayet güzel, çok tatlı renkler var. Bende olmayan böyle değişik renkli bir şey almak istedim. Böyle bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Şu anda çok mutluyum. Kullanmadığım renkleri kullanmak istiyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Yani aşırı farklı bir rengi yok içinde ama benim far paletlerime göre değişik tonlar. Çünkü ben genelde kırmızı tonlarda, kahverengi o tonlarda kullandığım için burada daha farklı renkler var. O yüzden çok hoşuma gitti. Sıradaki aldığım şey tamamen organik sertifikalı yazdığı için kalbimi çelmiş bir şey. Bu Bee Beauty'nin, gratisten aldım bu arada. Bee Beauty'nin organik sertifikalı köpük temizleyicisi. İçinde ölmez otu çiçeği ve meyan kökü varmış ve rahatlatıcı yazıyordu. Bunu tabi açmak zorunda kaldım çünkü yüz yıkama jelim bitti. Daha önce L'Oreal'in yüz yıkama jelini kullanıyordum ama bunun organik olduğunu duyunca denemek istedim. Gerçekten güzel temizliyor ve son zamanlarda güneşten dolayı da biraz hassaslaşmış bir cildim vardı. Böyle bir şey benim için daha iyi oldu. Bir de ben yüz yıkarken köpüğü daha çok seviyorum genelde. Çünkü böyle daha güzel gözeneklere girdiğini hissediyorum. Daha sonra çok güzel bir paket. Yine şeyden, gratisten de sanırım bu da. Nivea'nın bu gül suyu içeren süt Toniğini aldım. Yani ben daha önce hiç böyle bir tonik kullanmamıştım. Benim kullandığım tonikler hep böyle sıvı şeklinde olurdu ama bu böyle süt. Yani böyle hani şey böyle anladınız mı? Böyle krem gibi bir şey. Ama hoşuma gitti. Yani ben normalde bu tür şeyleri cildime sürmeyi sevmiyorum. Ama bunu da bir kere kullandım. Kokusu da güzel, hafif ve bence güzel yani. Gerçekten şaşırttı beni. Yüz ve dudak için bu da. Üstünde kalıntı bırakmadığı da yazıyor zaten. Gerçekten de kalıntı bırakmaması çok hoşuma gitti. Çünkü yüzümde böyle bir yapış yapış his bıraksaydı. Benim bir de birazcık böyle karmadan yağlıya dönük bir cildim olduğu için her şeyi böyle yüzüme pat diye <laughs> süremiyorum. Ama öyle olmaması, kalıntı bırakmaması benim hoşuma gitti. Kokusunun da hafif olması hoşuma gitti. Daha sonra beni çok şaşırtan bir alışveriş <laughs> yaptım arkadaşlar. Bununla size karşılaştınız mı bilmiyorum ama bununla karşılaştıysanız lütfen aşağı yazın. Max Factor'dan bir allık almak istedim. Ve burada size internette nasıl gözüktüğünün resmini koyarım. Benim bu allığı almamın tek sebebi kırmızı oluşuydu. Yani kırmızı bir allığı ben çok uzun zaman aradım. Ve daha sonra sanırım yine gratis'te. Bunu görünce, <laughs> bu kırmızı rengi görünce çok heyecanlanarak aldım. Hem çok küçücük geldi. Tam küçük boyunu şey yapmamış olabilirim, dikkat etmemiş olabilirim. Ama bunun kırmızıyla pek bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Bu böyle birazcık daha kiremit tonlarında. Bu arada adı Stunning Sierra'ymış. Özür dilerim. Stunning Sierra. Ben bunu daha böyle kırmızı kırmızı bir allık gibi düşündüğüm için almıştım. Bunun da rengi çok güzel. Gerçekten bunun da tonu çok hoşuma gitti. Ben böyle direkt pembe allıkları sevmiyorum. Ama kırmızı da değil <laughs> yani bu. Devam ediyorum. Bunu bana çok ihtiyacım olduğu için Gizem aldı. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi eyeliner kullanmayı çok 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 seviyorum. Ben de Essence'in waterproof eyeliner'ı vardı ama bittiği için. Ben daha önce bunun kahverengisini kullanmıştım. Çok güzeldi. Yani böyle koyu kahve bir eyeliner'dı. Bu da siyah olanı. Baya güzel. Ben bunu seviyorum bu şeyi. Bu eyeliner'ı severek kullanmıştım yani. Bunu severek kullanacağımı düşünüyorum. Ucu ince olduğu için güzel çekebiliyorum. Ben çünkü sivri yapmayı seviyorum genelde. Ucu ince olanlar daha güzel oluyor. Daha sonra bu şey yine gratisin. Bu Beaulis şeyini denemek. Ben bunu çok duydum. Böyle herkes çok güzel çok güzel dedi. O yüzden şans eseri bir renk seçtim. Denemek istedim nasıl bir ruj olduğunu. Bayağı tatlı bu arada. Bendeki Light Coral rengi iki yüz yetmiş altı numara. Ama çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir renk ya. Kozmetiği tamamladım arkadaşlar. Kendime böyle minik tatlı çok da büyük olmayan şeyler <laughs> aldım yani. Bir de şunları aldım. Şöyle güzel siyah terlikler aldım. Bu terlikleri böyle plaja giderken giyiyorum. Günlük dışarı çıkarken giyiyorum. Çok rahatlar ve çok tatlılar. Ben Kıbrıs'taki bir ayakkabıcıdan aldım ama benzerinin linkini bulursam aşağı açıklamalar kutucuğuna bırakırım size. Onun dışında da babamın hediyesi olan iki parfümü göstermek istiyorum. La Vie Est Belle diye böyle Çok güzel kokusu olan bir parfüm. Evet, şu an girdim ve internetten <laughs> baktım size okuyabilmek için. Dişi ve romantik. Lancome La Vie Est Belle. İçeriğinde iris, portakal çiçeği, yasemin, bergamot barındırıyormuş. Ferah, çiçeksi, hafif şekerli bir koku. Eğer bu tip kokuları seviyorsanız bence seversiniz. İkincisi de şu narsis, çiçeksi, meyvemsi ve odunsu notaları barındıran elegant bir koku. Güzel. Bu da çok güzel. Benim bu dönemki kendime <laughs> ve babamın bana hediyesi bu kadardı. Bu kısa dönem içerisinde kendimi birazcık mutlu etmek istedim. Yüzüme alacağım toniklerle, yüz yıkama jelleriyle. Aslında burada şunu demek istiyorum. Böyle kendinize aldığınız şeyleri böyle bilmiyorum bir mutluluk kaynağı olarak düşünürseniz her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum. Bir yüz yıkama toniğini bile özenle seçip, özenle kendiniz için sipariş vermenin kendinize bir ödül olduğunu düşünürseniz daha mutlu olacak şeyler bulabilirsiniz hayatta diye düşünüyorum. Yani bu aldıklarımın hepsi beni çok mutlu etti açıkçası ve kullanmak için sabırsızlanıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok kocaman seviyorum.